Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Osmanlı kuruluş dönemi. Yeni MEB kitaplarında özellikle daha çok Beylikten Devlete Osmanlı. Arkadaşlar, kuruluş dönemi dediğimiz 1299, yani Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar tahta çıkmasıyla 1453 Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar İstanbul fethiyle beraber bu dönem kuruluş dönemi olarak Osmanlı'da yer almaktadır. Gençler, özellikle Osmanlı Devleti dediğimiz bunlar Köse Dağı Savaşı ile ilk defa Anadolu'ya gelmişlerdir arkadaşlar. Tabii ilk önce bunlar Bitlis Ahlat çevresinde yerleşeceklerdir. Tabii Bitlis Ahlat'tan daha sonra 1. Alaaddin Keykubat bunları Ankara Karacadağ yerleştirecektir. Anadolu Selçuklu'ya bağlı olarak bunlar daha 200 çadırlık aşiret arkadaşlar. Yani beylik de değil daha. Köse Dağı Savaşı arkadaşlar Moğol hakimiyete girmesiyle Anadolu'nun siyasi birliği bozulmuş ve pek çok beylik kurulmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti yerini almak için birbirleriyle mücadele etmeye başlamışlardır. Tabi arkadaşlar Köse Dağı Savaşı'yla beraber Anadolu'daki siyasi birlik bozuluyor arkadaşlar ve ikinci beylikler dönemi kuruluyor. Bu beylikler dediğimiz özellikle Karasiyoğulları, Germiyanoğulları, yine Saruhanoğulları arkadaşlar bunlar Anadolu'da yer alan beyliklerimiz arasındadır. Tabi bunlar arasında Osmanlı Devleti de yer almaktadır. Özellikle daha 200 çadırlık bir aşiretken bunlar Ankara, Karacadağ'dan Alaaddin, Keykubat bunlar arkadaşlar Bizans'ın uç sınırına bunları yerleştirecektir. Nereye? Bilecik dediğimiz Söğüt ve Domaniç'e bunlar yerleşecek arkadaşlar. Tabi orada yayla ve kışlak olarak Söğüt ve Domaniç'i kullanacaklardır ve uç beyliktir gençler. Tabi Anadolu'da siyasi birlik yok. Bundan dolayı Osmanlı Devleti daha çok fetihlerini batıya yönelik yapacaktır gençler. Şimdi Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla beraber Osmanlı Devleti'ne çağdaş olan devletlerimiz var. İlhanlılar, Altın Ordu, Memlükler, Bizans İmparatorluğu, Trabzon Rum İmparatorluğu ve Beni Ahmer Devleti. Arkadaşlar İlhanlılar zaten Moğollar, bunlar İran ve çevresinde kurulmuştur. Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'ne son vermişlerdir. Altın Ordu yine Timur. Arkadaşlar Timur Devleti değil de Cengiz Han'ın torunu olan arkadaşlar Altın Ordu Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuştur. Özellikle İslamiyet'i kabul eden ilk Türk Moğol koludur arkadaşlar. Tabi bunların yıkılması Rusların güneye inmesine neden oluyor gençler. Timur tarafından Altın Ordu Devleti yıkılmasıyla Ruslar güneye inebilecektir artık. Memlükler bunlar da Mısır'da kurulmuş. Osmanlı zaten Memlüklerden halifeliği alacaktır. Mısır seferiyle Yavuz Sultan Selim'in Ridaniye ve Mercidabık Savaşı Memlüklerden halife alınacak ve Memlük Devleti Osmanlı tarafından son verecektir. Bizans İmparatoru zaten Osmanlı Beyliği Bizans'ın uç beyliğinde kurulmuş. Yönünü daha çok batıya, Bizans'a doğru arkadaşlar akınlar yapacak tabi. Burada Bizans'ta taht kavgaları mevcut. O yüzden siyasi birlik Bizans'ta yok. Gençler Trabzon İmparatorluğu bu da Bizans'ın bir kolu arkadaşlar. Beni Ahmer Devleti dediğimiz bu da İspanya'da Abbasilerin arkadaşlar özellikle Endülüs Emevi Devleti kurulmasından sonra Beni Ahmer Devleti kurulacaktır İspanya'da. Gençler bu devletlerimiz Osmanlı çağdaş olan devletler arasındadır.
Peki arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri ne? Şimdi bunlara bakacağız. Yani Osmanlı bir imparatorluk haline nasıl gelmiş, nasıl bu gücü kazanmış? Bunlara kısaca değineceğiz. İlk önce arkadaşlar devletin merkezi yapısı güçlü olması var gençler. Merkezi yapı güçlü olduğu için Osmanlı çabuk yıkılmamıştır. Ülke hanedan üyeleri arasında paylaştırılmaması var. Hanedanlar arasında tek bir hanedan tarafından Osmanlı yönetilmiştir arkadaşlar. Yine kurulduğu dönemde Anadolu ve Balkanlarda güçlü bir devletin olması. Zaten dedik ki Köse Dağı Savaşı'yla Anadolu siyasi birliği bozuluyor. Güçlü beylikler bu dönemde yok arkadaşlar. Zaten Anadolu'yu Moğol egemenliği altında arkadaşlar. Moğollar, İlhanlar yönetiyor. Daha sonra fethi yönü batı olması. Evet, daha çok Osmanlı, Bizans yönü, Balkanlar yönü fetihler yaptığı için ne diyor arkadaşlar? Gazze ve cihat anlayışı. Yani ben İslam uğruna savaşıyorum. Arkadaşlar fikriyle ne yapıyor? Anadolu'daki beylikler Osmanlı'ya yardım ediyor ve buradaki Türkmenler Osmanlı'ya katılıyor arkadaşlar cihat için. Yine ahilik arkadaşlar. Özellikle Ahi Evren tarafından kurulan Ahilik Teşkilatı önemli bir kurumdur. Gençler bu da Osmanlı'ya zaten yardım etmesiyle Osmanlı kısa sürede büyüme nedenleri arasındadır. İskan politikası nedir arkadaşlar? Yerleştirme. Anadolu'daki kavgalı aileleri ne yapacak? Osmanlı Balkanlara yerleştirecektir. Özellikle Orhan Bey döneminde ilk defa iskan siyaseti başlayacaktır. Yine adalet ve hoşgörü politika arkadaşlar. Bu da nedir? İstimalet politikası. Osmanlı'nın Balkanlarda yaptığı istimalet politikasıyla kısa sürede büyümesinin nedenleri arasındadır ve o bölgeyi kaybetmemiştir arkadaşlar. Bizans tekfurların halka baskı yapması. Özellikle Bizans'ta siyasi birlik olmadığı için buradaki tekfurlar başıboş hareket ediyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenleri arasında. Yine tahta çıkan hükümdarın yetenekli olması. Gençler özellikle bu dönemde tahta çıkan gerçekten Osmanlı padişahları çok yetenekli, çok bilgili, çok iyi eğitim görmüş şahıslar, bu yüzden yine kısa sürede büyüme nedenleri arasındadır. Avrupa'da yüzyıl savaşları yaşanması. Gençler özellikle Avrupa'da İngiltere ve Fransa arasında yüzyıl savaşları yaşanmıştır. Yani karışıklık içindedir ve Osmanlı Avrupa'ya, yani Avrupa'da yaptığı savaşlar Avrupa'da siyasi birlik olmadığı için bunlar Osmanlı'nın lehine olmuştur. Yine coğrafi konum. Dedik ki arkadaşlar bak, ticaret yolları ve boğazlara yakın olması. Rumeli geçiş için uygun yerde olması. Moğol baskısından uzak olması arkadaşlar. Yani uç beylik ya. Bundan dolayı Osmanlı bu nedenler arasında kısa sürede büyüme nedenleri diyebiliriz. Peki Beylikten Devlete dediğimiz kuruluş döneminin padişahları kimlerdir? Gençler sırasıyla zaten Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'dir. Ertuğrul Gazi'nin oğlu olan Osman Bey 1299 ve 1326'da Osmanlı tahtında yer almıştır arkadaşlar dönem olarak. Yine Orhan Bey 1326-1362. Teşkilatlanma alanda Orhan Bey'de ilgiler çok fazladır arkadaşlar. Birinci Murat özellikle Anadolu siyasi birliği sağlamada arkadaşlar bu da önemli katkılar yapmıştır. Birinci Beyazıt arkadaşlar. Yine Anadolu beyliklerinin birçoğunu egemenlik altına almıştır. Anadolu siyasi birliği sağlamada önemli adımlar atmıştır. Birinci Mehmet arkadaşlar Çelebi, yine ikinci Murat ve en son padişahımız zaten arkadaşlar kuruluş dönem padişahı ikinci Murat'tır. Evet. Peki Osmanlı dediğimiz arkadaşlar bu nereden gelmektedir? Osmanlı Oğuzların 24 boyundan olan Oğuzların Kayı boyunun Bozokoğlu'nun Gürhan soyunun Karakeçili aşiretindendir gençler.
Osmanlı soyu da bu şekilde ÖSYM tarafından sıkça sorulmaktadır. Peki Osmanlı padişahlarına baktığımızda ilki Osman Bey. Gençler, Osman Bey ünvan olarak yani lakap olarak Fahruddin ünvanını kullanmıştır. Özellikle dedi ki bunlar ahilerin desteğini almışlardır. Ne yapmışlar? Ahilerin şeyhi olan Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenerek ahilerin desteğini almışlardır gençler. Yine Osmanlı'da destek veren bazı gençler gruplar var Anadolu'da. Dedik ya Osmanlı kısa sürede büyümesinde nedenler. Osmanlı'da kısa sürede büyümesi nedenleri arasında bu önemli Anadolu'daki gruplar var arkadaşlar. Bak, Gaziyani Rum. Bunlar Anadolu gazileridir. Yine Abdalan Rum. Yine Anadolu dervişleri. Rum dediğimiz Anadolu gençler. Baciyani Rum, Anadolu bacıları. Yani Anadolu kadınları. Yine ahiler, alperenler. Osmanlı'ya destek veren gruplar arasındadır. Özellikle Osman Bey döneminde. Osman Bey'e baktığımızda ilk olarak arkadaşlar bak Karacahisar. Yine arkasında Bilecik, İnegöl, Yarhisar buraları ne yapmış? Fethetmiştir. Gençler Karacahisar Osmanlı ilk kadısı olan Dursun Fakih. Osmanlı ilk kadısı Dursun Fakih Osman Bey tarafından buraya atanmıştır. Yine 1302'de Bizans'ta ilk savaş olan Koyunhisar, Bafeon Savaşı bu dönemde yapılmıştır. Hatta önemli tarihçilerin kutbu olan Halil İnalcık Osmanlı kuruluşunu Bafeon Savaşı arkadaşlar. Osmanlı kuruluşu buradan başladığını söylüyor Halil İnalcık hocamız. Daha sonra ilk Osmanlı parası mangır yani bakır para bastırılıyor. Yine Osman Bey döneminde ilk Osmanlı vergisi bac vergisi burada alınıyor gençler ve bu dönem aşiretten beyliğe geçilmiştir. Yine önemli bir bölge olan Bursa bu dönemde kuşatılıyor fakat alınmamıştır. Kimin zamanında alınacaktır? Orhan Bey döneminde alınacaktır. Şimdi Orhan Bey dönemine baktığımızda Osmanlı'da ilk sultan unvanını kullanan Orhan Bey'dir. Gençler tabii ki bu geçen yıllarda güncellendi değil mi? İlk önce biz ne olarak biliyorduk? Birinci Murat olarak biliyorduk. Orhan Bey döneminde arkadaşlar ilk sultan unvanını kullanan kişidir. Tabii bunun lakabı da İhtiyarüddin arkadaşlar. Tabii babasının yaptığı kuşatmayı bu tamamlamıştır. Ne yapmış? Bursa bu dönemde alınıyor ve başkent yapıyor. Zaten Osmanlı aldığı bölgeyi ne yapıyor? Direkt sınırları genişletmek için ne yapıyor? Başkent yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir taktik uyguluyor Bizans'a karşı. Yine İznik ve İzmit fetihleri tamamlanmıştır bu dönemde. Bizans'la arkadaşlar ikinci savaş olan Palekano, diğer ismiyle Maltepe Savaşı yapılıyor ve Bizans'ı yeniyor gençler. Bizans'ın Anadolu'ya bağlantısı kesiliyor. Yine bu dönemde ATS dediğimiz Anadolu Türk Siyasi Birliği ilk defa sağlanmaya çalışıyor. İlk adım. Hangi beylik arkadaşlar? Karasi Beyliği'ne Osmanlı'ya katmıştır Orhan Bey döneminde. Ve Anadolu Siyasi Birliği sağlamada ilk adım. Tabi Karasi yollar Osmanlı'ya katılmasıyla Osmanlı denizcilik alanda önemli ilerlemeler yapmıştır ve önemli denizciler Osmanlı'ya katılmıştır. Yine Osmanlı donanmaya sahip olduğu Karasi yolları ve tabi bu donanmaya sahip olmasıyla Osmanlı Devleti ne yapacak? Rumeli'ye geçişte kolaylaşacak. Yani Rumeli'ye geçiş. Yine bu dönemde Bizans'ta taht kavgaları var arkadaşlar. Özellikle Kantakuzen taht kavgası için Orhan Bey'e ne yapacak? Desteği için Çimpe Kalesi'ni verecek. Ve Osmanlı Devleti ilk defa Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli ilk geçişi Orhan Bey döneminde sağlayacaktır. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Yine Ankara ahilerin elinden alındı. Tabi Ankara ahilerin merkezi arkadaşlar Orhan Bey döneminde.
Ankara Alilerden alınmıştır. Yine Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa Gelibolu aldığı için Rumeli Fatih. Arkadaşlar bak, Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa Gelibolu Fatih unvanını bu dönemde almıştır. Tabi Orhan Bey döneminde teşkilatlanma çok önemlidir gençler. Özellikle ilk divan örgütü, Divan-ı Hümayun dediğimiz bu dönemde kuruluyor. Yine vezir ataması Alaaddin Paşa ilk defa bu dönemde yapılmıştır. Sancak teşkilatı kuruldu. Bak gençler, kadı ve subaşı bu bölgelere atandı. Tabi sınırların genişlemesiyle ne olacak? Sancak teşkilatı kurulacak. İznik'te ilk defa medrese açılıyor. İlk müderris, yani ilk hocamız dediğimiz Osmanlı Davud-u Kayseri ilk müderris. Vakıf teşkilatı bu dönemde tekrar kuruluyor. Ve ilk düzenli ordu dediğimiz Osmanlı ordusu Yaya ve Müsellem. Arkadaşlar bunlar atlı birlik Yaya ve Müsellem dediğimiz düzenli ordu ilk defa bu dönemde kuruluyor. Yine ilk gümüş para bak. Osman Bey döneminde bakırdı, bu dönemde gençler akçe gümüş para ilk defa bastırıyor bu dönemde Orhan Bey. Yine ilk Osmanlı Sarayı Bursa'da açılıyor. Bey Sarayı, yine Osmanlı ilk camisi Hacı Özbek Camii bu dönemde yine yapılmıştır arkadaşlar. Ve önemli bir gezgin olan gençler Orhan Bey için Türkmen hükümdarların en ulusu demiştir bak. Bu çok önemlidir. Beklediğim bir sorudur gençler. Dikkat etmekte fayda vardır ve not alalım bunları. Diğer bir padişahımız kuruluş döneminin Hudavendigar olarak bildiğimiz gençler 1. Murat. Bak, 1. Murat gerçekten önemli bir hükümdardır gençler. Yani biz kesinlikle 1. Murat'ı bilmeliyiz ve not almalıyız yaptığı faaliyetlerden. Arkadaşlar özellikle 1. Murat'a baktığımızda bu dönemde Balkanlarda fetihler artmış. Dedik ya Orhan Bey döneminde ilk defa Çimpe Kalesi'ni alarak bu dönemde ne yapacaktır? İskan ve istimalet politikası uygulanacaktır Orhan Bey döneminde. 1. Murat dönemiyle Bizans'la gençler bu dönemde Sazlıdere Savaşı yapılıyor ve Edirne bu dönemde arkadaşlar ne yapılacaktır? Alınacaktır. Edirne gerçekten önemli bir bölgedir gençler. Yine Bizans Rumeli ile bağlantısı kesilmiştir. Savaş üzerine Bizans Avrupa'dan yardım istemeye başlamıştır. Tabi Bizans artık sıkışıyor. Balkan ulusları Osmanlı Devleti Balkan'da atmak için Haçlı ordusunu, Papa'nın oluşturduğu Haçlı ordusu bu dönemde kuruluyor arkadaşlar ve Haçlılarla ilk savaş var. Haçlılarla ilk savaş 1. Murat döneminde yapılıyor. Sırp Sındı Savaşı arkadaşlar. Özellikle Hacı İlbey tarafından geçen yıllarda Hacı İlbey ve çıktı bu soru arkadaşlar. Haçlıların yenildiği ilk savaş, Haçlıları yendiğimiz ilk savaş Sırp Sındı Savaşı'dır. 1. Murat dönemindedir. Bu zafer ile Bulgar Kralı Osmanlı Devleti'ne vergi vermeye başladı. Osmanlı Devleti Balkanlarda ilerlemeye başlayınca Balkan Devletleri birleşerek tekrar Osmanlı Devleti'ne karşı ne yapacaktır? Saldırı düzenleyecektir. Özellikle İkinci Çirmen Savaşı. Gençler tabii bunlar 1. ve 2. Çirmen Savaşı var ve Osmanlı Devleti bu savaşı ne yapmıştır? Kazanmıştır. Daha sonra Osmanlı Haçlılara karşı yenilgisi ilk defa Ploçnik arkadaşlar. Özellikle Haçlılar Osmanlı ordusu gece baskınıyla arkadaşlar. Bak Ploçnik baskını gece baskını Osmanlı çadırlarına saldırmıştır. Ve Osmanlı Haçlılara karşı yenildiği ilk yenilgimiz Haçlılara karşı Ploçnik yenilgisidir gençler. Unutmuyoruz. Haçlılar buradan cesaretlenerek tabi bu Osmanlı yenerek bundan cesaretlenerek ne yapacaktır? Osmanlı'ya saldırmışlardır ve 1389'da Osmanlı Haçlı arasında 1. Kosova Savaşı yapılıyor. 1. Kosova Savaşı'nda en önemlisi Haçlı ordusu arkadaşlar bozguna uğratılıyor ve top ilk defa bu savaşta kullanılıyor. Osmanlı ilk defa topu burada kullanmıştır ve tabi savaş alanında gezerken 1. Murat bir Sırp asker tarafından hançerleniyor arkadaşlar. Ve savaş alanında şehit olan ilk Osmanlı padişahı 1. Murat'tır gençler. Yine dedi ki ilk defa top kullanıldı. Zaten Hüdavendigar ünvanını almıştır. Ve bu dönemde Anadolu'nun siyasi birliği sağlaması için Hamitoğulları para karşılığında, Germiyanoğullarının ise çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne bunlar katılmıştır. Yani bunun amacı Anadolu siyasi birliği sağlamaktır. Yine 1. Murat döneminde veraset sisteminde ilk defa değişikliğe gitmiştir. Ne demiş? Arkadaşlar normalde diğer Türk devletleri gibi ülke hanedan ortak malı. Burada ise ilk defa ne yapacak? Ülke hanedan ve oğullarının malıdır anlayışını ilk defa ne yapacak? 1. Murat getirecektir. Yine bu dönemde Orhan Bey dönemi gibi teşkilatlanma alanda önemli yapılar yapılacak arkadaşlar. Önemli çalışmalar yapılacak. Vezir-i Azamlık makamı bu dönemde kurulacak. Yine Rumeli ve Anadolu Beylerbeyi kurulacak. Tabi burada Anadolu Beylerbeyi, Rumeli Beylerbeyi ve rütbe olarak daha üst arkadaşlar. Rumeli Beylerbeyi'nin arkadaşlar Lala Şahin Paşa Manastır merkezi olarak kurulmuştur. Anadolu ise merkezi Kütahya'da. Bunu da unutmuyoruz. Yine defterdarlık, kaza askeri, nişancılık makamı bu dönemde kuruluyor. İlk Kapıkulu ordusu, devşirme dediğimiz yani Yeniçerilerden arkadaşlar bunlar pençik sistemiyle 5 esirden bir asker oluşturuluyor. 5'te 1. Ve ilk kez tımar sistemi uygulamaya başlamıştır eyaletlerde. Ve önemli bir tarihçi olan Gibson'a göre arkadaşlar padişahlık boyunca diyor ki Hristiyanlara papalıktan daha iyi muamele etmiştir 1. Murat için. Bak İbn Battuta Orhan Bey için ne demişti? Türkmen hükümdarı en ulusu. Gibson tarihçi ise padişahlık boyunca Hristiyanlara papalıktan daha iyi muamele etmiştir demiştir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, son arkadaşlar bu son slaytımızda. Gelecek dersimizde Yıldırım Beyazıt, daha sonra Çelebi Mehmet, Fetret Devri ve 2. Murat arkadaşlar kuruluş dönemini bitireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.